Evet, şöyle şimdi arkadaşlar köpeklerimize şöyle bir peyn, evden peynir falan getirdik işte. Onları vereceğiz şimdi. Şöyle köpeklerimize verelim. Bakın. Birkaç tane de şöyle yumurta soyacağız. Şöyle yumurta. Koyunlar da bağırıyor bir taraftan. Köpekleri doyurduktan sonra koyunlarımızı da çıkaracağız arkadaşlar. Paşa. Kral. Geriye yemeğiz şimdilik. He? He? Tamam. Şöyle. Sabah sabah güzel bir kahvaltılar olsun. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Kabuklarını güzel soyalım ki yerken ağızlarına batmasın. Ben yumurtada kabuk çıkınca hiç hoşuma gitmez. Acayip gıcık olurum. Onları da böyle yedirmeyelim değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle alalım. Ee, köpeklerimize. Bundan şöyle verelim. Meni geliyor meni. Meni geliyor. Gel. Şurada iyi. Hadi oğlum. Bakayım. Oh, mis gibi kahvaltı. Hemen saldırıya geçeyim. Hava da bugün güzel, yağmurlu, serin. Güzel bir şekilde koyunlarımızı karnını doyuracağız. Ee, ben de şu an gece vardiyasından çıktım, işten geldim. Ee, biraz da kahvaltı yapıp annemle beraber. Annemle bugün beraberiz evde. Annem kahvaltıyı hazırlar. Kahvaltı hazır olduğunda beni arıyor gel diye. Biliyorsunuz biz koyunlarımızı uzak bir yere götürmüyoruz. Hemen evi üst tarafında yayıyoruz. Orada güzel üç dönüm otumuz var arkadaşlar. Arazimiz var böllü. Kendi bahçemizde otlatıyoruz. Sonra e, tavuk teliyle böllü yere kıyıp kavamızı rahat bir şekilde kahvaltımızı her şeyimizi yapıp koyunlarımızı orada bırakıyoruz. Arkadaşlar bakın. Mazlum hemen buraya gelmiş. Şurada gördüğünüz gibi erik ağacı var. Şöyle pıtarak gibi. Bundan erikler falan dökülürse ben bundan yerin kafasıyla, hatta şöyle şuradan biraz mazluma alın da yesin. Mazlum. Şu bu dallardakiler çürümüşler biraz. Aşağıdakiler. Şöyle koparıp oradan atıvereyim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nadir Soyal. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tabi bu arada konuşurken arada manzumu da kontrol etmem lazım. Çünkü geliyor arkadan kütle vurarsa artık eskisi gibi çocuk şey değil, küçük değil, bayağı bir büyüdü. Canımızı yakar. Ne yaptık dostlar? Ee, köpeklerimizin Kral'la Paşa'nın karnını doyurduk. Ondan sonra koyunlarımızı çıkardık. Ee, daha sonra da tavuklarımızı çıkartıp tekrardan koyunlarımızın yanına geldik. Ee, bugün hep beraber koyundayız arkadaşlar. beş tane koyunumuz var. altı taneydi biliyorsunuz. Ee, kara koyunumuz maalesef ki öldü. Ee, elimizde beş tane koyunumuz kaldı. Artık üretimi bunlarla devam ettirip e, biraz da ilerleyen zamanlarda tekrardan e, koyun alıp çoğaltmayı düşünüyorum. E, bu denli arkadaşlar. Şu an köy hayatı seven herkesi kanalımıza bekliyoruz arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz. Bir de abone olursanız çok sevinirim dostlarım. Arada sürekli bakıyorum, kusura bakmayın o yüzden. Hani geliyor mu gelmiyor mu diye kontrol etmek zorundayım. Çünkü Allah muhafaza insana bir çarparsa, gelip bir vurarsa e, bayağı bir kötü sonuçları olabilir. Bir yerimizi kırar. Ondan sonra bir sürü iş olur arkadaşlar. Şöyle gidelim koyunlarımıza doğru. Böyle yani arkadaşlar, ben şuralardan bir yerden şöyle sopam var. Bakayım. Burada sopam var. Ben şöyle buradan şöyle sopamı da alayım. Koyunlarımızı o şekilde bekleyelim. Umarım her biriniz çok çok iyisinizdir arkadaşlar. Ee, sizler de yorumlara yazarsanız ya da çekmek istediğim başka videolar olursa yazarsanız sevinirim. Ee, üç dört videodur koyunlarımızı çekmiyorduk. Biraz da koyunlarımızla vakit geçirelim. Koyunlarımızı çekelim arkadaşlar. Sizin zamanınız nerede geçiyor? Ha bir de e, şeyi çok merak ediyorum. Siz bu videoyu nereden izliyorsunuz? Bizim böyle köy hayatı yaşadığımız, e, elimizden geldiği kadar yaşadığımız hayatı çekip iyisiyle kötüsüyle sizlerle paylaşıyoruz. E, siz hangi ilden ya da hangi ülkeden izliyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hem oradan beraber bir iletişimimiz, e, bir muhabbetimiz olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir de bunlara ben kene ilacı aldım. Daha onu yapamadım da. Çünkü çok kaçıyorlar. Babam yanımdayken tutup tutup kafasından e, öyle yapacağız. E, büyükbaş inekleri de yapıyorduk biz. Ensesinden doğru sırtına kadar, kuyruk sokumuna kadar çekince çok da iyi, kuvvetli oluyor. Hem fazla sinek konamıyor hem de e, kenelerden, bitten, pireden herhangi bir sıkıntı olursa onlardan arınmış oluyor. Babam da şimdi gündüz vardiyasında, o da gece vardiyasına geçince e, şu iki kuzumuz var, onları kırpacağız. Bakın arkadaşlar, e, şu koyunumuzu kırpınca kilo almaya başladı. Şurada aşağıda da köpekler var. Yol sonunda onları gözetliyorlar. Neyse bunlar da biraz daha yayan ben şöyle. Bakın arkadaşlar, erik yedim şimdi. Sesi duyacağım siz bakayım. Bak nasıl kütür kütür yiyecek şimdi. Mazlum. Git.
Hatta biz bunları yiyelim. Millet geliyor. Arkadaşlar şunların bak bak bak. Hepsi de bir yere kaçtı. Gel. Piş, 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 piş. Gel. Gel. Piş, piş, piş. Gördünüz mü? Hemen annesi de geliyor. Bakın. Annesi de burada. Ne oldu? He? Yavruları mı şey yapıyor? Korktun benden. Tekrardan buraya çıktık. Arkadaşlar. Şuraya tavuklara ekmek kırıntısı da koyduydum. Hemen davarlarımız da geldi. Ondan öyle yararlanmaya çalışıyorlar bakayım. Ben şunlara kapıyı açıvereyim da ekmekleri yemesinler. Hadi. Arkadaşlar herkes iyi yemeğine sarkıyor siz ya. Siz işiniz ot. Ot yemek. Sizin gibiler ot yer. Hadi şöyle biraz yayılayım bakalım. Ortam güzel. Ben şu kapıyı örteyim şöyle. Kapıyı da güzel örttüm arkadaşlar. Bakın. Burada güzel ot var. Böyle karınlarını doyuracağız. Arazimiz de böyle yukarıya doğru gidiyor. Burası üç dönüm dostlarım. Yani e, burada üç dönümde koyunlarımızı otlatıp şöyle sobamızı aldık. Deli çoban. <laughs> Arada böyle bir şey yapmazsak da işi tadı çıkmıyor. Arkadaşlar. Okay. Koyunlarımızı böyle burada e, bir, bir iki saat yayacağız. Ondan sonra onlar tavukları komesinde ahır yerde serin de yatarlar. Bir de akşam üzeri iki üç saatte o zaman yayıyoruz. Saat altıdan sonra. Bundan sonra güzel güzel karınlarını doyurmuş oluyorlar arkadaşlar. Burada da caneriğimiz var bakın arkadaşlar. İyice kızarmış bu. Bundan şimdi var ya bir komposto yapacağım. Biraz daha kızardıktan sonra. Şöyle şu dalından kopartalım. on numara, çok lezzetli. Aç karnına yiyoruz ama tadı gayet lezzetli bakın arkadaşlar. Hı-hı. yedi sekiz tane yedim. Şöyle şuradan komşunun yeri var arkadaşlar. Buradan ot biçmeye gidiyorduk bakayım. Kullanmaya kullanmaya orman gibi olmuş. Bunlar yaprakları çok seviyorlar. Değil mi kızım? İkizleri annesi bakıyor arkadaşlar bu. Kırptık. Tertemiz bembeyaz duruyor.
Yapacak bir şey yok. Burada da var arkadaşlar bakın. Bir can eriğimiz de burada var. Bu da kızarmış. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arada hatırlatıyorum size. Çünkü ben de bazı başkalarının videolarını izlerken video çok hoşuma gidiyor. Sürekli hani diyorum e, video paylaşsa da ben de izlesem diye. Ondan sonra işte abone olmasını unutuyorum. Pat oradan arkadaşlar diyor kanalımıza abone olursanız sevinirim falan öyle diyor. Ben de mesela abone oluyorum hemen. Başka e, bildirimleri de açıyorum. Bildirimleri açtığımda onun paylaştığı bütün videolar hemen anında düşüyor yani. İzlemesi zevkli olan, beğendiğim. Umarım siz de benim aynı şekilde videolarımı beğenir. Kanalımıza abone olursunuz. Kocaman büyük bir aile oluruz. Arkadaşlar. Vallahi acayip sinek var ya. Yağmur yağdı ama. Arkadaşlar bir erik de şurada karşıda var. O sapsarı. Bunun tadı nasıl? Onun tadına da bakacağım birazdan. Hatta gidelim yanına doğru. Oo arkadaşlar bakayım bu erik daha bir var. Büyükmüş. Ama bu e, kızarmamış. Bu sararmış. İzninizle bunun tadına da bir bakayım. Hmm. Bunun tadı daha bir değişik. Bundan toplayıp da everletmeli ya. Bizim kendi eriğimiz arkadaşlar bu. Burada kenara zamanında babam veya dedem dikmiş. Allah razı olsun. Büyük ihtimal bunu dedem dikmiştir. E, mekanı cennet olsun. Onu da analım buradan. Köyde yaşamanın nimetleri. Ben erik diyorum ama arkadaşlar normalde örük diyorum yani. Örük, elma, ceviz. Hani herkes ceviz der. Normalde ceviz denmesi gerek de biz köyde mesela ceviz diye alışmışık. Anca böyle <laughs> konuşurken ceviz, bazı insan ceviz deyince belki anlamaz. Ya da örük deyince anlamaz. Erik. Bakayım otla beraber güzel yeşillenmiş. Bayağı da güzel ot çıkmış arkadaşlar burada. Ama bu sinekler adamı yiyecekler ya. Hafiften hafiften yağmurda çile. Kulağımda vız vız edip duruyorlar. Sinekler, siyek Hasanlar. Arkadaşlar ben burada bir iki saat daha eğlenip koyunlarımı otlatacağım. Ta ki annem kahvaltıya çağırıncaya kadar. Bakın görüyorsunuz değil mi sinekleri vız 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 bir oraya bir buraya. Ee, beğenmeyi, paylaşmayı ve tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha güzel doğa, doğal videoların devamı için kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, on beş dakika oldu videomuzun süresi. Ee, ilerleyen zamanlarda e, izlenmelere göre videolarımızın sürelerini de uzaltırız. Bir de e, güzel bir kamera alacağız inşallah. E, alma şeyim var.
Ama e, tabii pahalı arkadaşlar. Bir iPhone alsanız, iPhone on iki falan bir telefon alsanız onun kamerası çok güzel. iPhone, hatta iPhone on üç çok güzel video çekmek için bir kere ama tabii parası da çok pahalı. E, GoPro alsak bunun parası da bayağı pahalı ama bir şekilde bir şeyler yapacağız. E, daha güzel, daha kaliteli çekimlerle sizi buluşturacağız. Yaptığımız işleri e, daha güzel, daha kaliteli bir şekilde sizin beğenilerinize, izlenmelerinize sunacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.